Arkadaşlar, ben Yiğit Eren. Bugün sizlerle WoW'da Sniper bir versus bir oynuyorum. <clears throat> İyi seyirler. iki round atacağım. Evet arkadaşlar, P U B G'nin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer oyunları da yorumlara yazın. Onları da oynayacağım. Şimdilik P U B G'deyiz abicim. Arkadaşlar, bayağıdır P U B G gelmiyor. Bu, hmm, bayağıdır şey de gelmiyor. Arkadaşlar, iz-, istiyorsanız Minecraft atabilirim. Yeni bir dünya açıp da bu A F K mı ya? Değil, değil, tam beyler, tam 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 tam. Kaç kaç kaç. Çok iyiydi be. İyi başladık. Kankacığım direkt çıkamaz diyecektim ya. İyi vurdu. Evet. Aha. Teşekkür. Bakın. Sizin için. Lan niye ölmedin? Ha, şerefsiz. Gel buraya. Niye ölmedin lan? Ne oldu? Ölmüyorsun. Niye ölmüyorsun? Arkadaşlar, bu sizin için. Özür dilerim. Bakın şimdi. Şimdi bir göz atacağım. Bakın. Bu sizin için. Yat kardeşim, yat. İyiyiz, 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 iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Çok iyiyiz.
Of, iki yüz otuz sekiz mi? Nasıl oğlum? İyi oynuyor, iyi oynuyor, iyi oynuyor. Kötü değil. Şu an fark çok da yok. Hop. Çocuk iyi. Laf yok, çocuk iyi. Fırlattı. Alıyoruz, fırlatıyor. Lan birazcık daha aşağıdan. Oğlum öl artık. Gel gel. Kakacığım. Sen kimsin bana öyle vuruş atacaksın? Bak sana şöyle göz atacağım. Sen de öleceksin, tamam mı? Şöyle. Böyle. Veya şöyle. Kankacığım. Ya kankacığım şımardın, ben başlıyorum. Ne gözmüş anasını satayım ya. Ölsene lan. Ölsene tırrek. O kadar iyi vuruyoruz. Ey kanka ya. Sen benim taktiğimi bilmiyorsun herhalde. Bak şuradan çıktığın an tak. Bak şöyle eğiliyorsun. Tak yapıyorsun. Ölüyorsun. Kankacığım hasar vuruyorum. Niye ölmüyorsun? Değiyor da ha. Yalnız beyler iyi oynuyoruz. Abicim. Öl. Lan. Daha ne oldu beyler? Adamın ya pingi ya da bir şeyi herhalde. Adam ışınlandı birader. Evet arkadaşlar, yeni tura geçelim. Ödüllerimizi alalım. Şu neye gelmedi ya o bir türlü? Bir dakika dur, şurada bir şey vardı.
Beyler biz daha demin nereye gittik ya? Heh. Heh. Bir dakika. Şunu alalım. Kutu açarız. Tamam, devam edeyim. Bir tane daha tamamlayayım. Şu altıya gelir mi? Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Şöyle gelelim. Malzeme açalım bir tane. Ne olur ne olmaz, belki bir şey çıkar. Hadi arkadaşlar be, lütfen lütfen. Çıkmadı. Sıkıntı yok. Hmm, burada da bir şey yok. Aa, bir tane bunu alabiliyoruz. İyi. Bir tane daha açalım. Allah'ın dediği olsun. Bismillah. Arkadaşlar dualarınızı gönderin. Bismillahınızı çekin. Dönmüyor ya. Başka bir şey var mı? Şöyle mesaj var. Ivır zıvır. Alalım. Onu nasıl yapılır bilmiyorum. Güvenlik merkezine niye girdik? Çık. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.